Akıllı Minik Kırlangıç ve Bahar Rüzgarı. Bir zamanlar yemyeşil vadilerde sakin bir gölün kenarındaki küçük bir köyde yaşayan bir kırlangıç ailesi varmış. Bu ailenin en küçük üyesi olan Mavi adında bir kırlangıçmış. Çok meraklı ve öğrenmeye istekliymiş. Mavi her gün gökyüzünde uçarken dünyanın sırlarını öğrenmeye çalışırmış. Ancak bazen cesareti ve dikkatsizliği yüzünden başını belaya sokarmış. Mavi gökyüzünde uçarken yaşlı bir baykuşla karşılaşmış. Baykuş bilgece gözlerle Mavi'ye bakmış ve ona şöyle demiş. Genç kırlangıç, bilgi güçlüdür ama doğru zamanda ve doğru şekilde kullanılmalıdır. Eğer öğrenmek istiyorsan dikkat etmeyi ve sabırlı olmayı da öğrenmelisin. Mavi, baykuşun bu öğüdünü çok ciddiye almış ve ona teşekkür ederek uçmaya devam etmiş. Ancak o gün güçlü bir bahar rüzgarı çıkmış ve tüm kuşlar yuvalarına dönmüşler. Mavi o kadar meraklıymış ki rüzgara meydan okuyarak keşif yapmaya devam etmiş. Mavi rüzgarın etkisiyle büyük bir ağacın dallarına çarpıp yere düşmüş. Canı biraz acımış ama daha önemlisi neden başına böyle bir şey geldiğini anlamaya çalışmış. O sırada yanına tatlı bir sincap yaklaşmış. "Merhaba, neden böyle tehlikeli bir rüzgarda uçmayı denedin?" demiş sincap. Mavi başını eğerek itiraf etmiş. "Çok meraklıyım ve yeni şeyler öğrenmek istiyorum ama rüzgarın gücünü küçümsedim." Sincap nazikçe gülümsemiş ve şöyle demiş. "Merak etmek çok güzel ama her zaman çevremize dikkat etmeli ve zamanlamayı iyi yapmalıyız. Bahar rüzgarları güçlüdür ama aynı zamanda rüzgarı doğru kullanırsan seni daha hızlı taşıyabilir." Bu sözler Mavi'nin aklına bir ışık yakmış. Rüzgarla savaşmak yerine onunla birlikte hareket edebileceğini anlamış. Bu fikirle dolu bir şekilde yuvasına dönmüş ve ertesi sabah rüzgar sakinlediğinde yeniden uçmaya başlamış. Bu sefer rüzgarı kullanarak hız kazanmayı öğrenmiş ve çok uzaklardaki çiçek tarlalarını keşfetmiş. Eve döndüğünde ailesine gördüğü her şeyi anlatmış. Diğer kuşlara bahar rüzgarlarından nasıl faydalanabileceklerini de öğretmiş.
Mavi'nin bu deneyimi sayesinde köydeki tüm kuşlar meraklı olmanın yanı sıra nasıl dikkatli ve bilinçli olunacağını da öğrenmiş. Artık köyde herkes merakın bilgelikle birliğinde ne kadar güçlü bir şey olduğunu öğrenmişler. Merak etmek önemlidir. Ancak sabır ve çevremizi gözlemlemek güvenli ve etkili bir şekilde öğrenmemize yardımcı olur.